Sam, Ice Kanalına gidin. Merhaba dostlar. Bugün iyi pizza güzel pizza oyununu oynuyoruz. Geç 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 geç. Geç geç. Evet dostlar. Bugün bir sürü cinslerle uğraşacağız. Önce sepetimize bakalım ne var. Başarı, tek başarım bu. Motherfucker. Sulayalım bunu. Bugünkü maçta tuttuğum takım için tezahürat yapmak beni acıktırdı. İki meyveli pizza almak için geldim. Oğlum meyveli ne lan? Tüm meyvelerden koy... Lan ipucu ver. Bir kişilik peynirli, zeytinler, patlıcanlar ve sos. Bir tane de peynirli, iki tane. Tamam. Arkadaşlar hızlı hızlı hemen. Pıt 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 pıt. Ondan sonra tık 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 tık. Ne istemiş lan bu? Peynirler ve zeytinler mi dedi? Bir bakayım. O, ee, zeytin patlıcan. Ay patlıcan burada. Şunu fırına verelim. O fırına ve gidene kadar hemen bunu hızlı hızlı yapalım. Arkadaşlar bugün inşallah güzel bir kazanç sağlayacağım. Öbürü hazır galiba. Bu bahşiş vermez ya. Hiç böyle bahşiş verecekmiş gibi durmuyor. Bakalım beğenecek mi? Heh, neredeyse. Bir tokadı vururum sana var ya. Amele sümüğü gibi yere yapışırsın Allah'ıma. Güneş bugün insanı kavuruyor. Meyvelerden donatılmış bir pizza. Şemsiyenin gölgesinde sığmam bilmem ne. Ya abi bak bak. Bu soktuğum patlıcan nereden geldi? Ben bunu nasıl kaldıracağım ya? Tamam diyelim. Ya bu patlıcan... Ben var ya oynayan baştan başlayacağım arkadaşlar. O patlıcanı kabul etmeyeceğim. Demek meyveler şey oluyor. Zeytinle patlıcan. Ulan çekirdeği olanın... Me... Evet. Ben peynir koymayı unuttum ya zeytine. Ee, pardon. Pizzaya peynir katmayı unuttum. Sadece ve sadece iş için buradayım. Yarı sosisli ve yarı mantarlı pizza sipariş verebilir miyim? Tamam. Allah'a şükür bir tane ne istediğini bilen bir insan çıktı. Öbür pezevenklerin hepsi Da Vinci'nin şifresi gibi böyle şey söylüyorlar. Saçma sapan ya. Ne istedi lan bu? Mantarlı. Saçma sapan cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden. Umarım beğenirsin beyefendi. İlginç. İlginç mi? Baba, mantar severim ama sosis de severim. İkisini birleştirmeye dersen bıçak değmemiş. <laughs> Deneyelim. Ne istedi lan bu fallik? Mantar severim ama sosis de severim. Yapalım abi, mantarlı sosisli yapalım.
Umarım bu beğenir. Mantarlı sosisli. Bu sosis değil mi? bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. beş, altı, yedi, sekiz. Sosis severmiş. Bir de ne seviyormuş bu? Mantar. Abi mantar da güzel değil ya. Bir bahşiş bekliyorum. Eh, yiyebilirim sanırım. Bence de yiyebilirsin sanırsam.
Merhaba, vejetaryen pizza alabilir miyim lütfen?
Bak pezevengin evladı demiş ki vejetaryen pizza tüm sebzelerini, meyvelerini ve mantar malzemelerini içerir. Sosis peyniri de unutma. Ula hırtoğlu hırto. on bir dolar vermişsin, tamam mı? Her bokumu da istiyorsun. Ya var ya. Lan sen bana pizza maliyetin on beş dolar lan. Bir de bu pezevenk nasıl vejetaryen lan? Peynir hayvan ürünü değil mi? Allah ver de beğenmesin. Yemedim ana avrat yapacağım. Al. Puh, orospu çocuğu seni ya. Ha, tamam bana sövdürdün ya bana. Arkadaşlar bugünkü hasılat on bir dolar. Soğanlı. Ha, bir de soğanlı alalım da ağzımıza sıçın. Yok abi yok ya. Meyve sebze arttıkça geri zekalılar artıyor. Ya git hele ya. Ben abi istemiyorum ya. Sadece ne istiyorum biliyor musun? So, e, şey. Sucuk, sosis, salam falan böyle jambon olacak. Pahalı şeyler. Heh, neymiş bu? Görev, mörev, başarı. Ne başarısı? Patlıcan sulamıyorum. Heh. Görüyorum ki sosis festivalinin üstündesin. Gelebilmişsin. Mantar seremonisinde şansın bile yok. Ama evet Keko. Buna hazırsan iyi edersin. Dayı seni domaltırım. Sana bak yemin ediyorum fırın küreğiyle var ya. Götünün haşatını çıkartana kadar seni döverim bak. Git buradan. Bizden yarısı mantarlı diğer yarısı soğanlı olsun istiyorum. Tamam ya da ağzımıza sıç. İnsan bir merhaba der sabahın köründe. Bu ne agresiflik lan? Sevgilisinden mi ayrılmış acaba? Olabilir. Mantar ve soğan. Abi ne bileyim. Ben soğanı pizzaya yakıştırmıyorum. Bir ara denk gelmiştim bir yerde. Adam var ya mantar, soğan falan filan yemin ederim sana var ya. Ya ne bileyim ya. Bence bak soğanın yakıştığı şeyi sana söyleyeyim. Bak et hamburgerlerin hemen hemen hepsine Ama pişmiş soğan böyle. Yakışır. Zaten kebap mebap dürüm onlara bir şey demiyorum. Her türlü yakışır. Ama böyle pizzadır, şurada peynirin meynirin şunun bunun içeri girdiği şeye. Hayret, bahşiş aldık lan. Oha, kolum yok lan bunu, yazık. Yarı sosis ve soğanlı, yarı zeytin ve mantarlı bir pizza istiyorum. Evet. dört tane malzeme koyacağım, verdiği on dolar. Bak elli yedi altmış altıda başlıyorum. Tamam mı? Bakalım bir pizzadan ne kadar karım var. Yarısı sosis ve soğan. Şöyle istiyor herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Diğer yarısı zeytin ve mantar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Şimdi elli üç. Hemen hemen dört dolar, dört buçuk dolar gidiyormuş. O da biraz malzemeden kıstım ama bakayım bahşiş verecek mi? O da malzemeden kıstım yani. Bakalım bahşiş de verecek mi? Ya da bir, bir beğenmeyebilir. Beğenmeyebilir. Biraz kaymış, sorun yok ama. Asimetrik pezevenk. Aha, hav hav. Hav hav mı? Bir vejetaryen pizza sipariş vermek istiyorum. Ya da iki olsun. Hepsi de koyu kenar. Kral, muamele çekme. Niye diyeceksin? Senin gibi bir bünyede kesinlikle vejetaryen olamaz. Yani vejetaryen olarak bu kiloyu alamazsın bir. İkincisi, şerefime sen yılda on yılda bir sevgili yapmışsın. O kesin vejetaryen, onun gibi takılıyorsun. Tamam diyelim. Üf, fazla verdi lan. Sanki. Abi şimdi bunu böyle yap. Bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Dört. Doğru mu? Ay az kalsın gidiyordu. Ay gitme lan, gitme lan. Allah kahretmesin, ulan zarara girdim ya. Ulan zarara girdim ya. Kime böyle işi? Ulan var ya, yok böyle bir şey ya. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Patlıcan koymuş muydum?
Arkadaşlar bu çöp oldu. Çöpe atamıyor muyuz? Allah affetsin. Oğlum pizzayı da yanlış dilmedik. Hale bak ya. Bu kötü oldu arkadaşlar. Olmadı. Herhalde bir müşteri daha gelecek. Bölsene artık. Allah belanı vermeye ya. Oğlum. Oğlum var ya. Yeteri kadar zeytini yok. Bütün modum moralim kaçtı. Ee, kıymalı ve sebzeli. Sebze ne oluyor lan? Günün son müşterisinde ne önereyim? Evet. Arkadaşlar galiba batıyoruz. Pizza verme şansı var mı? Var. <clears throat> Al amca. Zaten gözümüze yılan kaçmış, çıkaracak leylek arıyor. Gel sana şöyle bir güzel bir pizza yapayım da ye. Normal müşteriye yapmadım, pizzayı sana yapacağım lan. Yemin ediyorum var ya, seni ben bugün bayram edeceğim. O miden var ya, o miden. Bugün seni böyle ishal edeceğim. İshal. <laughs> Sana var ya öyle bir yemek yapacağım ki. Seni bugün ishal edeceğim ben. Arkadaşlar zaten oyunun sonunu <laughs> göremeyeceğiz. Büyük bir ihtimal ben iflas edeceğim. Yemin ederim var ya, şöyle bir pizzayı yapsam var ya birine yirmi dolar bahşiş bırakır ha. Al amca. Al ye lan. Senin canın sağ olsun, ye. Teşekkür ederim. Sıkıntı yok baba. Keyfine bak. Keyfine bak sen. Bakalım bugün kaç dolar zarar etmişiz. Batıyoruz galiba. Evet. Ana sayfaya bir gelelim bakalım. Bir şey de yokmuş ana sayfada. Dostlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.